Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 6. bölüm oynuyoruz. Bu köy buldum bölüm arasında videoyu alayım dedim. Burada bir tane köylümüz var ama bataklık köylüsü. Herhalde şuraya gitti de neyse. Bu arada eşyalarımı güçlendirdim. Hatırlarsanız bir video bulmuştum. Bölüm arasında ona çalışmıştım. Şuraya bir girmem gerek. Kalıyor. Hayır kalmıyor ve bir demir bloğu yaptım. Kasılıyorum. Bunu nereden buldun dersiniz. Denizin ortasında bir tane kırık portal vardı. Oradan çıktı. <coughs> Bu arada hastayım. Öksürüyorum o yüzden. O geçmiş olsun like'larınızı alırım dediğim an sandık çıktı. Ondan da güzel bir şey çıkmadı. Şu arkadaşlardan toplayacağım. Evet arkadaşlardan. Allah! Ne? Balta da iyiymiş ama. Bana vurmadan nerede? Kaşları şöyle çarpmıştı. Herkes evine. Herkes evine. Herkes evine.
Dediğim gibi öksürüyorum. Sesim de iyi gelmiyor olabilir, o yüzden özür dilerim. Şuradan sandığı da alalım. Uf, yeşil boya da çıktı. Vlapi. Şuradan atlayacağım. Ay. Ne yapıyorsun? Öldürmemi mi istiyorsun kendini? Sakın. Bu köyün demircisi var. Allah. Ah. Ne tatlı bir kediciksin. Aa, pofuduk burun. Sen mi öldürdün? Ne günah vardı bunların? Ne günahı vardı? Gel lan buraya. Engel olmayayım sana. Benim kaç balığım olmuş. Hadi beni seven kedi. Hadi beni like atın. Kedi beni sevsin arkadaşlar. Like atın. Like atın. Abone olun. Kedi beni sevsin. Ha şurada pofuduk burun. Burun pofuduk. Gel. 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 Kaçma. Gel. Evet gel. Ya. Gel. Gel. Ya yanımdan kaçıyor. Neredesin? Pofuduk burun. Gel. Sudan hoşlanma. Hı. Bak seni çok güçlü görüyorum.
Gel. İnce. İnce. Gel. Gel. Sen de ne bakıyorsun? Aman pofuduk burundan mı? Evet. Yes. Arkadaşlar, abone olup like attığınız için çok seviyorum sizi. Bak bu kedi direkt beni sevecek. Bir daha abone olup like atın, bu kedi de beni direkt sevecek. Gel. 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 Pis, pis. Pis, pis, pis. Yes. Arkadaşlar, like atıp abone olduğunuz için çok seviyorum sizi. Kalkın şimdi siz. Yanımdan ayrılmayacaksınız. Gelin. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Kedi. Ya kedi. Neredesin kedi? Buraya kaçmış. Gelin. Gelin. Hayır, hayır. Oraya değil, oraya değil. Hah, buraya. Gelin siz buraya. Gel. Gelin. Kafanıza göre takılmayın. Öldürürler sizi. Sandık. Köy halkı. Siz niye patatesçisiniz?
Çok değil. Niye patatesçisiniz? Kitap. Çok güzel. Çok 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 güzel. Kitap buldum. Yeah. En sevdiğim. En sevdiğim. Atanızdan yadigar, bize bize kalanlar hepsi yadigar. Yadigar, yadigar. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.